Başbakan Erdoğan, AK Parti grubuna yargı sistemini doğrudan etkileyeceği için tartışma yaratan Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısını değiştirecek teklifi için yasalaştırın talimatı verdi. Erdoğan, Cumhurbaşkanı Gül'ün girişimiyle muhalefetle uzlaşma sağlanabilmesi 47 maddelik yasa teklifini Meclis Genel Kurulu'ndayken 24 Ocak'ta dondurmuştu. Son 2 haftadır Hsyk Genel Kurulu'nun toplanmamasından ciddi rahatsızlık duyduğu öğrenilen Erdoğan, teklifin yasalaştırılmasını istedi. Toplantıya katılmayan üyeler için onlar paralel yapıdan dedi.
Aynı günde bakıyorsunuz hepsi hastalanıveriyorlar. Şu anda Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nda. Bakın genel kurul toplanamıyor.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ 2 hafta üst üste HSYK Genel Kurulu'nu toplantıya çağırdı. Ancak HSYK'da çoğunluk sağlanamadı. Hükümetin önce adli kolluk yönetmeliği, sonra da kurulu hedef alan yasa girişiminden rahatsız üyeler yıllık izne çıktı. Bu nedenle de yeterli çoğunluk sağlanamayınca HSYK Genel Kurulu toplanamadı.
Çarşamba günü toplanamadı. Başkan olarak Bakan Bey davet etti, dün de toplanamadılar. Aynı anda hasta olmuşlar. Kimisi resmi iznini kullanıyor, kimisi de aynı anda gidiyor bir yerlerden rapor almak suretiyle genel kurulun toplanmaması için adım atıyor.
Yapılamayan genel kurul toplantıları bugün Başbakan Erdoğan'ın da gündemindeydi. Teklifin bir an önce yasalaşmasını istedi. Toplantıya katılmayan üyeler için de onlar paralel yapıdan dedi.
Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na siz bunun için mi seçildiniz? Oranın genel kurulunu çalıştırmamak için mi seçildiniz? Şimdi soruyorum. HSYK'nın parlamentoda yasalaşma noktasında çıkmasını engelleyenlere sesleniyorum. Siz bunu engellediniz, burayı çalıştırıyorsunuz. Bu ne demektir? Siz paralel yapıyla müşterek hareket ediyorsunuz. Ey CHP, ey MHP. Yaptığınız bu.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, HSYK Genel Sekreteri ve Teftiş Kurulu Başkanlığı için isim önerdi. Ancak bu isimleri kilit konuma gelen yüksek yargı kökenli 5 üye uygun bulmadı. Bozdağ'ın istediği kritik atamalar HSYK Genel Kurulu 2 haftadır toplanamadığı için yapılamadı. AK Parti bugün HSYK teklifini seçimden önce çıkarma kararı aldı.
Ha iş olacağına varacak evelallah. Adımlar atılacak, gereği yapılacak.
Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu dolayısıyla yargı sistemini değiştirecek yasa teklifi önümüzdeki günlerde yasalaşacak.
Onlar o şekilde mücadele ediyorsa biz de adil olan netice hukuk içerisinde neyse bunu çözmeye çalışacağız.
Teklif Türkiye Adalet Akademisi'nin özerk yapısını da yok ediyor. Teklifte akademiyle ilgili 21 maddelik ilk bölüm 24 Ocak'ta Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilmişti. HSYK ile ilgili 25 maddelik ikinci bölümse görüşülmeden askıya alınmıştı.
Evet, HSYK üyelerinin raporu meselesini ilk kez biz Habertürk gazetesinin köşe yazarı Muharrem Sarıkaya'nın sütununda okuduk ve Canlı Gazete'de size aktardık. Şimdi konu Başbakanın gündemine de gelince biz de Muharrem Sarıkaya'ya soralım dedik. Habertürk'ün Ankara bürosuna gidiyoruz. Muharrem Sarıkaya karşımızda. Muharrem, yayınımıza hoş geldin. Hemen sorayım, gerçekten bir direniş alameti mi bu raporlar? Sen daha önce yazdığında bunu bilerek mi yazdın?
Merhaba Can. Öyle gözüküyor Can. Çünkü ilk başta 9 kişi yoktu. Şimdi 8 kişi. Bunlardan 4'ünün izi bitmişti. Görünen o ki 4 kişi tekrar izin almış. Dolayısıyla toplanma olanağına kavuşamıyor şu an.
Peki yani Başbakan'ın söylediği gibi bir paralel yapılanmanın bir direnişi mi bu ve yani böyle bir raporla direniş yürür mü? Bu işleyecek bir yöntem midir?
Toplantının yapılabilmesi için 16 üyenin hazır bulunması gerekiyor. Şu an 8 üye raporlu. Bu diğer üyelerin nasıl bir davranış sergileyeceğine bağlı Can. Çünkü şimdi 8 üye yok. Bunlardan çok da dikkat çekici ikinci ve üçüncü daire başkanları da yok. Dolayısıyla daha önemli olan üçüncü dairede şu an 4 kişi bulunmuyor. Onlar tam anlamıyla raporlu. Dolayısıyla üçüncü daire hiç çalışmıyor. İkinci dairede 3 kişi var şu an. Başkan yok ve 2 üye yok. Dolayısıyla 3 üye boş ki bunların hepsi de 7 üyeden oluşuyor başkanla birlikte ve karar alabilmesi için de çoğunluğun sağlanabilmesi için de yarıdan bir fazlası gerekiyor. Çalışabilen tek birinci daire var. O da bugün rutin sayılabilecek aslında daha önceden talep, eş durumu, sağlık, atama gibi nedenlerle gelen işlemleri yaptı ve birinci daire bugün çalışabildi. Oradan bir üye şu an raporlu veya izinli. Dolayısıyla 8 üye bulunmadığı için genel kurul toplanamıyor. Genel kurulun aslında toplanamamasının temel başka bir nedeni var. Çünkü bakan genel sekreteri, genel sekreter yardımcılarını ve teftiş kurulunu değiştirmek istiyor. Ve buna karşı da ciddi bir dirençle karşılaşıyor. Eğer bu taleplerden bir vazgeçme söz konusu olursa da belki yeniden bir toplanma yaşanabilir Can. Şu an için öngöremiyoruz.
Peki akla şu soru geliyor tabii. Baştan beri yargı alanındaki atamalardan söz ediyoruz. Yargıçlar, savcılar sürekli görev yerlerini değiştiriyorlar. HSYK yapmayacak mıydı bu işleri? HSYK çalışmıyorsa bu atamalar nasıl yapılıyor o zaman?
Hı.
Şöyle ki HSYK bu atamaları yapıyor. Yani birinci daire şu an bu atamaları yapıyor ama bu atamalarda talep doğrultusundakiler gerçekleşiyor. Bunun ötesinde genel kurul kararıyla değişmesi gerekenler var. Yani bakan daha kapsamlı bir kararname çıkartmak istiyor. Bunun için de ya müfettiş raporları olması gerekiyor. Yani o sakin veya savcılar hakkında mesleğinden dolayı bir işlem yapılması gerekiyor. Çok karmaşık bir durum ama buna üçüncü daire bakıp kararlaştırması gerekiyor. Çünkü dönüp baktığımızda üçüncü dairenin kararlarına karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Üçüncü daire bu tür suçları veya suç işleyip işlemediklerini, hal ve eylemlerini, sıfat ve görevlerini icaplarına uygun olup olmadığına bakacak. Bunu genel kurula sunacaktı. Genel kurulda bunu onaylarsa doğrudan Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun birinci dairesine gidip o da gereğini yapacaktı. Ama üçüncü dairede kimse yok. Çünkü 4 kişi boş. Artı onu karara bağlayacak genel kurulda 8 kişi eksik olduğu için 16 kişiyle toplanması gerekiyor. Orası çalışmıyor. Ancak ve ancak talep eş durumu veya sağlık nedenleriyle daha önceden yapılan işlemleri birinci daire bugün karara bağladı. Ve bununla birlikte Zekeriya Öz ve Mehmet Yazıcı hakkında da müfettiş raporlarına dayalı olarak işlemi gerçekleştirdi. Yani o da aslında iki kişinin dışında kalan 164 kişi hakkındaki işlem aslında rutin işlemdi. Yani sadece burada dikkat çeken iki isim var. Zekeriya Öz ve Mehmet Yazıcı. Zekeriya Öz'ü biliyorsun İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekiliydi. 17 Aralık sonrası Bakırköy'e adliyeye alınmıştı. Şimdi de Bolu'ya düz savcı olarak atandı. Mehmet Yazıcı'yı yine Türk kamuoyu çok iyi tanıyor. İlhan Cihaner olayında karşımıza çıkmıştı. İlhan Cihaner'in gözaltına alınıp götürülmesi konusunda orada adı öne çıkmıştı. Mersin'de görevliydi ve Eskişehir'e düz savcı olarak gönderildi. Dolayısıyla şimdilik burada kaldı. Bundan sonra daha geniş kapsamlı bir kararname olması için genel kurulun toplanması gerekiyor ve üçüncü dairenin çalışması gerekiyor. Bunlar da çalışmıyor şu an. Ama ila nihaye bu raporlar sürecek mi? Yani sonuçta bu raporların da belirli bir sınırlaması var.
Evet. Başbakan tabii çalıştırmıyorlar diyor ama daha önceden biliyoruz ki Adalet Bakanı da toplantıları terk ederek HSYK'nın çalışmasını engellemişti.
Evet canım.
Dolayısıyla oranın çalışamayacağını anlıyoruz. Peki yeni yasa gelecek mi son soru ve gelirse, gerçekten çıkarsa Cumhurbaşkanı Gül'ün sence tavrı ne olur?
Yeni yasa gelebilir ama yeni yasanın üzerinde konuşulan iki şey var Can. Bunlardan bir tanesi yeni yasanın sadece HSYK'yı çalıştırabilecek bir düzenleme ile getirmek. Yani birkaç maddesini geçirmek. Çünkü 16 kişiyle toplanması gerekiyor. Bunu 12 kişiyle toplanır hale getirmek. Yani yarıdan bir fazlasıyla böyle bir anlayış söz konusu. İkincisi ise baştan yola çıkıp Çankaya'nın itirazlarını, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün de baştan koyduğu itirazları da dikkate almadan yürümek. Şu an için ne yapacaklarını tam anlamıyla öngörülmüyor. Yani nasıl bir yöntem belirleneceği şu an için öngörülmüyor ama o kesin ki bugün bakan da açıkladı. AFAD'la ilgili yasanın genel kurulda bitiminin hemen akabinden bu düzenlemenin tekrar yürürlüğe konulması yönünde bir görüş var. Ama mecliste tabii bu arada başka yasalar da bekliyor ki demokratikleşme yasası bekliyor. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na ilişkin yasal düzenlemelerinde işte komisyon aşamasından başlayıp genel kurula kadar geçen sürede tekmeler, sürahiler, bardakların havada uçuştuğu bir tartışmayla geçtiğinde hepimizin hafızasında hala yer etmiş vaziyette bekliyor hocam.
Muharrem Sarıkaya, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Evet, HSYK'nın pek de örneği olmadık bir şekilde ilginç bir direniş yöntemi sergilediğini anlıyoruz. Rapor alarak çalıştırmama yöntemi Başbakanın paralel yapıya atfettiği bir engelleme yöntemi olarak Muharrem Sarıkaya'nın da bu yönde doğruladığı bir ilginç direniş diyelim ve HSYK yasası bu koşullarda HSYK'yı çalıştırmak için devreye girebilir dedi Muharrem Sarıkaya.